Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler, size ve her yerden tüm izleyicilerimize günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Sevgili izleyiciler, kendisinden başka hiç kimsede kurtuluş olmayan Rab İsa Mesih'in adıyla sizleri selamlıyorum. Bu kurtarıcıyı tanımanız için tüm kalbimle dua ediyorum. Eski Ahit kitaplarını incelerken Mika kitabının 6. bölümüne geldik. Rabbin lütfuyla bugün 6, 7 ve 8. ayetleri incelemeye başlayacağız. Öncelikle stüdyoda ağırlamaktan onur duyduğum değerli konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Eliya İsa kardeş ve Osama Atef kardeş. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Değerli konuklar, sizler de hoş geldiniz. Evet. Eliya kardeş 6, 7 ve 8. ayetleri okuyup sonra size bir soruyla döneceğim.
Tabii.
Rabbin önüne neyle çıkayım? Yüce Tanrı'ya nasıl tapınayım? Onun önüne yakmalık sunuyla mı, bir yaşında danayla mı çıkayım? Binlerce koç sunsam, zeytinyağından on binlerce dere akıtsam, Rab hoşnut kalır mı? Suçuma karşılık ilk oğlumu işlediğim günah için bedenimin ürününü versem olur mu? Ey insanlar! Rab iyi olanı size bildirdi. Adil davranmanızdan, sadakati sevmenizden ve alçak gönüllülükle yolunda yürümenizden başka Tanrınız Rab sizden ne istedi? 6. ayet şöyle diyor: Rabbin önüne neyle çıkayım? Yüce Tanrı'ya nasıl tapayım? Genel olarak Rabbin önünde ilerlemeye ne dersiniz? Eğer bir kişi Tanrı'ya yaklaşmak isterse genel olarak ne yapar? Kendisinden hoşnut olabilmesi için Rab'be ne sunar?
Başlangıçta bu insanların önceki bölümde tartıştığımız önceki sözlere ilk tepkisidir.
Kesinlikle.
Buradaki insanların Rab'be karşı sert bir dille konuştuklarını görüyorum. Bazıları buradaki insanların Rabbin istediklerine karşılık olarak Rab'la konuştuklarını düşünebilir. Rabbin istediği şeyin bu olduğu doğrudur. Yine de Rab'la alaycı bir şekilde konuştukları açıktır.
Sanki Rabbe asla tatmin olmayacaksın diyorlar.
Rabbin diliyle onların dili arasındaki farka bakın. O onlara benim halkım der. Onlar da onun hakkında şöyle derler: Rab, yükseklerdeki Tanrı. Evet, o öyledir ama Rab'la halk arasındaki ilişkiyi göstermeyen ifadeler kullanırlar. Sanki ona biz senin istediğini, senin talebine göre yaptık der gibi. O zaman bizden daha ne istiyorsun? Sana verdiklerimizden daha fazlasını mı sunmamızı istiyorsun? Bunlar daha fazla fedakarlık yapmamız için yeterli değil mi? Daha fazla buzağı mı istiyorsun? Ve göreceğimiz gibi daha fazla yağ nehri arayıp aramadığını soruyorlar.
Yağ nehirleri.
Ve daha fazlası. Rab bunu istemiyor. Yine bu kişinin Rabbin huzuruna çıktığı temel değildir. Her kim Rabbin önünde ilerlemek istiyorsa bunu sadece tek bir zeminde yapmalıdır. Rab İsa Mesih'in işi budur.
Tamam.
Rab İsa şöyle dedi: benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez.
Harika. Tüm insanların Tanrı'ya yaklaşmayı arzuladığı konusunda size katılıyorum.
Doğru.
Yaratılışın başlangıcında bile Rabbin huzuruna gelmek isteyen iki kişi vardı.
Doğru.
Kayin Tanrı'ya yaklaşmak istiyor.
Ve Habil.
Habil de öyle ama içlerinden biri Tanrı'ya yaklaşmakta başarılı oldu. Diğeri ise Tanrı'ya yaklaşmak için yanlış yolu seçti.
Harika.
İnsanın yüreğinde Tanrı'ya yaklaşma arzusu vardır ama o yanlış yoldan gider.
Doğru.
Kutsal kitap bize Tanrı'ya yaklaşmanın tek bir yolu olduğunu söyler. Rab İsa'nın kendisi hakkında söylediği gibi yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez.
Aracılığım olmadan.
İbadet Mesih'in kefareti zemininde ve Rab İsa Mesih'in adıyla olmalı. Kişinin Tanrı'ya gerçekten yaklaşabilmesinin tek yolu budur.
Bu doğru.
Tamam, harika. Osama kardeş 6. ayette Mika diyor ki, onun önüne yakmalık sunuyla mı bir yaşında danayla mı çıkayım? Rab aslında halkından kendisine bu şeyleri sunmalarını istemişti. Levililer kitabında bunu okuduk.
Evet.
Tanrı'nın onlardan neden hoşnut olmadığını merak ediyorlar eğer ona dilediğini sunarlarsa. Tanrı böyle istediyse ve onlar da yaptıysa Rab onlardan ne istiyor acaba?
Yani bu halkına onlar için ne yaptığını hatırlattığında Rabbin sıradan bir tepkisidir. Bunu 3. ve 5. ayetlerde buluyoruz. Rab onları kölelik ülkesinden kurtardı. Onları çölde Musa, Harun ve Miryam tarafından yönlendirdi. Onları tüm komplolardan, Balak'ın komplolarından, Moav kralından ve Beor'un oğlu Balam'inkilerden korudu.
Rabbin cevabı budur. Yine Rabbin yanıtı karşılığında sıradan soru, bana sağladığı tüm faydalar için Rab'be ne sunmalıyım olmalıdır. Bu soruyu cevaplamaktaki şaşırtıcı şey, Rabbin onlardan bir şey sunmalarını veya ona bir şey yapmalarını istememesidir. Ancak cevap sadece Rab'den almak ve ona şükretmektir. Bu yüzden Rab benden sunacak bir şey beklemiyor. Ama o son derece zengindir ve benden hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Yine benim için yaptıklarının karşılığında ona hiçbir şey sunamayacağım için son derece fakirim. Gerçekten de bir yaşındaki buzağılarla birlikte yakmalık adaklar istemişti. Fakat halkından istediği asıl istek onu sevmeleridir. Ve bugün Rab sizden Tanrınız Rabbi tüm kalbinizle ve tüm aklınızla sevmekten başka ne istiyor? Rab sadece şöyle dedi. Tanrı Rabbi tüm yüreğinle, tüm aklınla, tüm ruhunla ve tüm gücünle seveceksin. Yakmalık sunular sunmak o zamanlar mükemmeldi ama elbette lütuf döneminde değil. İsa Mesih'in kendisini en büyük kurban olarak sunduğu için o işi bitirdi. Rab bunları istediği için bu gerçekten iyidir. Koç ve yağ teklif ederseniz bu gerçekten çok iyi. Ama bütün kalbinizle değilse eğer yüzeysel ibadet sunarsınız, Rab bu tür şeyleri reddeder.
Harika. Bu yüzden insanların günahı Rabbin istediği şeyi yapmamaları değil, içsel tanrısallık olmadan yüzeysel olarak sunmalarıydı.
Doğru.
Ve sevgi. Bir ara verip ardından konuklarımızdan soru alacağız. Dinsel davranma çabasında insan kendini örtmek, günahın içinde bozduğu şeyleri düzeltmek, Tanrı'nın lütfunu elde etmek ve sonunda cennete ulaşmak istedi. Bütün bunları Tanrı'nın hazırladıklarıyla değil, kendi yollarıyla başarmak istiyordu. Peki din insana ne sunabilir? Din, düşmüş ve yozlaşmış doğayı iyileştirmeye ve bizi Peygamber Yeşaya'nın söylediği gibi kendi doğruluğumuzla giydirmeye çalışır. Hepimiz murdar olanlara benzedik. Bütün doğru işlerimiz kirli paçavra gibi, yaprak gibi soluyoruz. Suçlarımız rüzgar gibi sürükleyip götürüyor bizi. Düşmüş bir adamın kalbi kirlilik pınarıdır. Ondan çıkan her şey kirli ve eski paçavralar gibidir. Kötülüklerimizin eylemlerinden bahsetmiyorum. Ama kutsal ve erdemli Tanrı'nın gözünde doğruluğumuzun eylemleri bile eski paçavralardır.
Yeşaya'nın sözünü ettiği solan yaprak bize Adem ve Havva'nın kendilerine giydirmek için diktikleri incir yapraklarını hatırlatmıyor mu? Din bu şekilde onun lütfunu elde edebileceğimizi ve onun cennetine gidebileceğimizi umarak Tanrı'ya sunmak için elimizde bir şey sağlamaya çalışıyor. Dinin sunduğu her şey spekülasyonlara, tahminlere ve dileklere dayanır. Ama bunun güvenceyle hiçbir ilgisi yoktur.
7. ayetin son kısmı, suçuma karşılık ilk oğlumu, işlediğim günah için bedenimin ürününü versem olur mu? Bu bölümde Rabbin insan kurbanları istediğini mi anlamalıyız?
Eliya kardeş buyurun.
Ayette yer alan ikinci soruda açıktır. Binlerce koç sunsam, zeytinyağından on binlerce dere akıtsam, Rab hoşnut kalır mı? İnsanların sanki kalplerinde bir soru olduğu açıktır. Seni ne memnun eder Rab? Daha fazla koç, daha fazla zeytinyağı nehri ister misin? Aslında Rabbi memnun eden şey bu değildir. Osama kardeşten duyduğumuz gibi bir belirtide Rabbi hoşnut eden şey yürekten itaattir. Geçmişte Rab, Saul'u halkı üzerinde bir kral olarak dirilttiğinde ona Amalek'i vurmasını ve sahip oldukları her şeyi yok etmeye adamasını emretti.
Doğru.
Yine de Saul, Rab'be sunmak için en iyi koyunları kurtardı. Tanrı'ya sunmak istediği bu iyi kurbanlar Tanrı'yı hoşnut etti mi? Rabbin kurbanlarla hoşnut olmaz. Tanrı'nın kurbanları kırık bir ruhtur. Rab yürekten itaatten ve ona olan sevgiden hoşnuttur. Ama Tanrı'nın halkı sınırları aştı. Çevredeki milletlerin taptığı putlardan etkilendiler. Bu milletler putlara tapıyorlar ve çocuklarını onlara sunuyorlardı. Bu gerçekten gerçekleşti. Yani burada Tanrı'nın halkı ona istemediği bir şeyi bile arayıp aramadığını soruyor. Çocuklarımızı, ilk doğanlarımızı sunmamızı ister misin? Aslında Rab tam tersini istedi. Rab size ilk doğan bir oğul verdiğinde onu Rab'be kurban olarak sunmamalı, fidyeyle kurtarmalısınız. Sanırım Rab'la konuştukları ses tonu memnuniyetsizliklerini ifade ediyor. Bir şekilde Rabbin sözlerine de tepkisizdirler.
Fakat kutsal kitapta bu halka insan kurbanları sunmalarını emreden hiçbir şey yoktur.
İnsan kurbanları, hiçbir şey.
Var mı? Bazı uygulamalar gerçekleşmiş olsa da Bunlar çevredeki diğer kültürlerden ve ibadetlerden etkilenmenin sonucuydu. Fakat kutsal kitapta bize insan kurbanları sunmamızı söyleyen herhangi bir ayet yoktur.
Rab İbrahim'den İshak'ı sunmasını istediğinde bile Kutsal Kitap bize Rabbin İbrahim'i sınadığını söyler.
İshak kurban sunulmadı. Doğru.
İtaatini test etti. Ama iş İshak'ı öldürmek için elini kaldırmaya gelince Rab ona elini çocuğun üzerine koyma ya da ona bir şey yapma dedi. İshak kurban değildir. Tanrı için kurban olabilecek başka bir kişi var.
Doğru. Harika.
Tanrı oğlunu bıraktı ve onu esirgemedi. Fakat peygamberin cesaretine değinmek istiyorum. Çoğu zaman insanları suçlayabiliriz. Ama yöneticileri suçlayabilir miyiz? Kralların ve başkanların gerçek günahlarına işaret edebilir miyiz? Tanrı'nın sözlerini söyleyen ve Tanrı'nın sözü ağzında olan kişi hiçbir zaman bir hizmetkardan veya bir kraldan korkmaz. Size neden böyle söylediğimi söyleyeceğim. Bu peygamberliğin başında bu sözlerin Yotam, Ahaz ve Hiskiya'nın günlerinde olduğunu gördük. Mika'nın peygamberliği o zamanlar 2. Krallar kitabına bölüm 16'ya dönerseniz kötü kral Ahaz'ın ne yaptığını okuyabiliriz. Mika peygamberlik ettiğinde Ahaz hüküm sürüyordu. 2. Krallar 16'ya 3. ayeti okuyalım. Kutsal kitap hüküm sürdükten sonra Ahaz hakkında şöyle der. İsrail krallarının yolunu izledi. Hatta Rabbin İsrail halkının önünden kovmuş olduğu ulusların iğrenç törelerine uyarak oğlunu ateşte kurban etti. Ahaz öyle yaptı. Oğlunu bir adak olarak yaktı.
Tamam.
Ama kutsal kitap bize bunu yaptığını açık bir şekilde söylüyor.
Aşağılık uygulamalara göre.
Bunlar Rabbin emirleri olduğu için değil, diğer halkların aşağılık uygulamalarına göre.
Tamam.
Mika'nın Ahaz günlerinde bu olaydan bahsetmesi bize onun ne kadar cesur olduğunu göstermektedir. Bana Herod'dan korkmayan vaftizci Yahya'yı hatırlattı ve ona bu senin için yasal değil dedi.
Herod. Yasal değil.
Bize Pontus Pilatus'un huzurunda tanıklık eden ve iyi itirafta bulunan Rabbimizi hatırlatıyor. İşte gerçeği ilan etmede böyle cesaretli olmalıyız.
Eliya kardeş 7. ayete döneceğim. Bunu göz ardı edemem. Ondan bir fikir çizmek istiyorum. Fikir bu bölümle ilgili olmasa bile bize kutsal kitabın temel mesajını anlatacak. Rab binlerce koçtan memnun olacak mı? Doğru cevap hayırdır. Rab sadece bir koçtan memnundur.
Evet.
Rab sunulan binlerce koyundan memnun muydu? Aslında Tanrı sadece bir kuzu ister. Bize bu tek koçtan, bu tek kuzudan ve tek kurbandan bahsetmenizi istiyoruz. Kim o?
Eski Ahit'te Rabbe kurbanlar sunulmuştu. Onlar sayısız kurbanlardı. Fakat önceki bir bölümde belirttiğimiz gibi Tanrı eski antlaşmada Rab İsa Mesih hakkında iki şekilde konuşurdu. Ya Mesih'te gerçekleşmiş olan peygamberlikler aracılığıyla veya semboller aracılığıyla. Bu semboller arasında Rabbe isteği üzerine sunulan saf kurbanlar vardır. Fakat kurban insanı kurtaramaz.
Ancak bu kurbanlar daha mükemmel bir kurbanın, Rabbimiz İsa Mesih'in kurbanının sembolleriydi. Rabbin yaratılış 22'de İbrahim'i sınadığı zaman İshak'ın kuzuyu sorduğunu bile hatırlıyorum. Baba, yakmalık bir sunu için kuzu nerede? İbrahim bu adamın nasıl net bir vizyona ve anlayışa sahip olduğunu gösteren bir cevap verdi. İbrahim dedi ki, Tanrı kendisi bizim için sağlayacak. Bu bizim için değil.
Kendisi için.
Tanrı kendisi için sağlayacaktır. Tanrı'nın bir kuzusu vardır. Bu kuzu ilk etapta insanın kurtuluşu için değildir. Ancak Mesih'in işi ve değerli kanının değeri aracılığıyla kurtarıldık. Ama bu kuzu her şeyden önce Tanrı'nın yüreğini hoşnut etmek içindir.
Tamam.
Bu Tanrı'nın hazırladığı kuzu. Vaftizci Yahya'nın binlerce yıl sonra bir gün gördüğü ve işte Tanrı'nın kuzusu diyerek ona işaret ettiği kişidir. Bu Tanrı'nın yüreğini tatmin edecek olan kuzudur. Başka bir zamanda Yuhanna onun hakkında şöyle dedi. İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. İlk defasında Mesih'in kişiliğinden söz etti. Fakat ikincisinde çalışmasına ve bu çalışmanın değerine değindi. Sadece bir kuzumuz var, sadece bir kuzumuz yok. İbrahim onu boynuzlarından yakaladığı ormanda gördü. Bu yeterli olan ve Tanrı'nın adaletinin tüm taleplerini yerine getiren Rab İsa Mesih'in kişiliğidir.
Bu boğa ve keçilerin yakmalık sunularının değerlerine atıfta bulunarak ve sembolize ederek değerlerini elde ettikleri anlamına gelir.
Mesih.
Çarmıha gerilen Mesih'in kişiliği. Tanrı bu kurbanlarda yücelik Rabbinin kendisini vererek ve Tanrı'ya sunarak ne yapacağını gördü. Böylece bu kurbanlar değerlerini Mesih'e ve onun işine yaptıkları atıflardan almıştır. Ama Rab gerçek tek kurban olarak geldiğinde gölge önemini yitirdi. Bu halka İbranilere yazılan bir mektupta bahsedilen bir ayeti okuyacağım. İbraniler 10 ayet 4. Kutsal kitap kesin bir nihai kararı ifade eder. Çünkü boğalarla tekelerin kanı günahları ortadan kaldıramaz. Yapacak olan İsa Mesih'tir.
İzleyicilerin yararına devam etmek için sevgili izleyicilerimizle kurbanlar konusunu keşfedelim. Eski Ahit'te birçok kurban vardı. Ama Mesih'in kusursuz kurbanının gelişiyle bağışlanma ya da af vardı. Bu yüzden Elçi Paulus, Romalılar mektubunun 3. bölümünde bir kefalet olarak sunulan Mesih hakkında ilahi hoşgörüsüyle önceki günahların üzerinden geçmişti. Bunlar eski günahlar veya eski inanlıların günahları.
Evet.
Tanrı'nın hoşgörüsüyle. Bu Tanrı'nın hoşgörülü olduğu anlamına gelir. Tanrı eski antlaşmadaki inanlıların günahlarını, hayvan kurbanlarının atıfta bulunduğu Mesih'in kurban edilmesini dört gözle bekleyerek aktardı.
Onlar Mesih'in kurbanının bir gölgesiydi. Yani her zaman üzerimde var. Alıyorum, satıyorum, her şeyi yapıyorum.
Kredim var.
Çünkü banka hesabımda kredim var. Öyle değil mi Eliya kardeş?
Doğru.
Yani bu kurbanların Mesih'in değerinde ve Mesih'in kanının değerinde itibarı vardı. Kurban teması kutsal kitapta başından sonuna kadar vardır. Rab Tanrı'nın Adem ve Havva'ya çıplaklıklarını örtmek için Adem bahçesindeki kurbandan Habil'in sunduğu kurbana ve ayrıca Nuh'un tufandan sonra sunduğu kurbana kadar ve ayrıca Mısır'dan çıkış 12 aracılığıyla fısıh kuzusu. Sonra Yeşaya 53'e gideriz. Kesime götürülen kuzu gibi.
Kesime götürülen.
Sonra Yuhanna'nın sevindirici haberine gideriz. Mesih, dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu.
Tanrı kuzusu.
Sonra Vahiy kitabına geçiyoruz.
Mükemmel.
Mesih tahtında sanki boğazlanmış gibi duran bir kuzu olarak görülüyor. Böylece kurban kavramı tüm kutsal kitapta bulunur. Rab binlerce koçtan memnun olacak mı? Asla. Rab bir koçtan, Rab İsa Mesih'in tekelerle danaların kanıyla değil, sonsuz kurtuluşu sağlayan kendi kanıyla kutsal yere ilk ve son kez girdi.
Mükemmel.
Böylece sonsuz bir kurtuluşu güvence altına almış olur.
Sonsuz.
Bir ara verip konuklarımızdan soru alacağız.
Ey insanlar! Rab iyi olanı size bildirdi. Adil davranmanızdan, sadakati sevmenizden ve alçak gönüllülükle yolunda yürümenizden başka Tanrınız Rab sizden ne istedi? İnsan adaleti yerine getirebilir, kendi yeteneklerine bağlı olarak yürüyebilir mi?
Eliya kardeş buyurun.
Hiç şüphe yok ki bu ayet 7. bölüm 18. ayetle birlikte tüm peygamberlikte merkezi bir ayettir. Bazı yorumcular bu iki ayeti bu peygamberliği anlamanın anahtarları olarak görürler. Peygamber Mika'nın dediği gibi, ey insanlar, Rab iyi olanı size bildirdi. Adil davranmanızdan, sadakati sevmenizden ve alçak gönüllülükle yolunda yürümenizden başka Tanrınız Rab sizden ne istedi? Sanırım Rabbin halkından yaşamlarını istediği tüm yasayı özetliyor. Yasanın özeti nedir? Adaleti yerine getirmek. Yasanın özeti nedir? Nezaketi sevmek ve Tanrınızla alçak gönüllülükle yürümek. Adil davranmaktan bahsederken Mika'nın kişinin kendisiyle olan ilişkisine atıfta bulunduğuna inanıyorum. Nezaketi sevmek için Mika bunu başkalarıyla olan ilişkinizde uygulamak anlamına gelir demek. Tanrınızla alçak gönüllülükle yürümek. Ama kim kendi gücüyle böyle şeyler yapabilir? Hiç şüphe yok ki Rab bu halkı sınadıktan sonra insanın yeteneksiz ve başarısız olduğu kanıtlanmıştır.
Adam yapamıyor.
Böyle şeyleri evet. Ayrıca bu şeyleri kendisiyle, başkalarıyla veya Tanrı'yla olan ilişkisinde Yapacak birine sahip olmak için temelin Rab İsa Mesih'le kişisel bir kurtarıcı olarak tanışması olması gerektiğini de bilmeliyiz.
Doğru.
Rab İsa Mesih'e iman eden ve kutsal ruhun içinde yaşadığı kişi bunları kolayca yapabilir.
Tamam. Bu yüzden Osama kardeş insan adaleti yerine getirmeye, iyiliği sevmeye ve alçak gönüllü olmaya çalıştı. Bazen merhametin dış görünüşünü taklit etmeyi başarabilir.
Doğru.
Adaletin dış görünüşü hatta Rabbin emirlerine göre yürüyormuş gibi davranmak ve alçak gönüllü olmak, bu tür şeylerin sahte imajını görüyoruz. Belki de insanlar bunların doğruluk ve tanrısallık eseri olduğunu düşünür.
Evet.
Bir hastane yaptığımda bu sevgi dolu bir nezaket.
Evet. Evet.
Bunu hastaları tedavi etmek için yapıyorum, bir nezaket. Bu eserler Tanrı'nın huzurunda hesabıma yatırılıyor mu? Rabbin istediğini yaparım. Bu şeyler neden Tanrı'yı hoşnut etmiyor peki? Buyurun.
Yani Tanrı'nın raporu diyeceğim. Belki de insanın raporu bu işlerin iyi ve gerçek merhamet işleri olduğudur. Birçok kişi tarafından övülebilirler ama Mika peygamberliğini söylemeden önce ve Rabbin bizden ne istediğini söylemeden önce adaleti yerine getirmek, iyiliği sevmek ve Tanrınızla alçak gönüllülükle yürümek için Davud'un Mezmurlar 14 ayet 2'de söylediklerini söyleyeceğim. Rab göklerden bakar oldu insanlara. Akıllı, Tanrı'yı arayan biri var mı diye. Kalbi arar ve zihni test eder. Rab Tanrı'yı anlayan, Tanrı'yı arayan biri olup olmadığını görmek için gökten insanlara bakar. Sonuç ve cevap şudur. Hepsi saptı, tümü yozlaştı. İyilik eden yok. Bir kişi bile. Aslında hiçbirinin kötülük yapmadığını söylerse şaşırmam. Diyebilirim ki evet, elbette. Hepimiz iyi işler yapabiliriz ve hepimiz yanlış işler yapabiliriz. Eğer kötülük yapmayan kimse olmadığını söylerse bunun doğru olduğunu söyleyebilirim. Hepimiz günah işlemiş olabiliriz ama hiç kimsenin kötülük yapmadığını söylemez. Diyor ki iyilik yapan hiç kimse yok. Bir tane bile yok.
İyiliğini geçersiz kıldı.
İyiliği inkar etti. Rab bile bana neden iyi diyorsun? Burada ilahlığını inkar etmemekte. Ancak Tanrı'dan başka kimsenin iyi olmadığını iddia etmektedir. Dolayısıyla bu cevap hiç kimsenin adaleti kendi gücüyle sağlayamayacağını, iyiliği sevemeyeceğini veya Tanrısıyla kendi başına alçak gönüllülükle yürüyemeyeceğini doğrulamaktadır. Kendi başıma yapamayacağım şeyi Rab bizden ister mi? Neden bunu istiyor? Rab bunu ister çünkü bana ruhu aracılığıyla yeni bir doğa verebilir. Ruhtan doğmak, önceki bir bölümde anladığımız gibi tüm dönemlerde oradaydı. Kişi sudan ve ruhtan doğmadığı sürece yeniden doğmaz. Çünkü ben düşmüş bir doğaya sahip bedenden doğdum.
Doğru.
Bunu Adem'den miras aldım. Ağaçtan yiyen Adem'in günahından değil, iyilik yapamayacağım düşmüş Doğayı miras aldım.
Evet.
Rab mutlak lütfuyla kutsal ruhun işini insanın içinde doğmak üzere tanıtır. Eğer biri yeniden doğarsa bu adam anladığımız gibi kendisiyle olan ilişkisinde adaleti yerine getirebilir. Başkalarıyla olan ilişkilerinde nezaketi sevebilir. Tanrı ile gerçekten alçak gönüllülükle yürüyebilir. Çünkü eğer yanan sunularla, koçlarla ve merhamet işleriyle gelirsem Tanrı'nın huzuruna alçak gönüllülükle gelmeyeceğim. Çünkü kendi işlerime bağlıyım. Bütün mesele Rabbin lütfunu elde etmek.
Tamam, bölümün sonunda bize Romalılar 7'de ağlayan birini hatırlatın. Benim olduğum zavallı adam. Beni bu ölüm bedeninden kim kurtaracak? Doğru olanı yapmak istediğimde kötülük yakınımdadır.
Elinizin altında.
Elinizin altında. O acizdi. Bu sorun peki nasıl çözüldü? Buyurun.
Romalılar 7'deki mücadele muazzam ve uzundur. Bence bu, her gerçek inanlının Tanrı'dan doğduktan sonraki deneyimidir. Adem'den miras kalan eski doğa hala oradayken ilahi bir doğaya kavuşur. Sadece günahı ve kötülüğü bilen doğa, iman edindikten sonra bir inanan bu mücadeleyi keşfeder. Çünkü üstesinden gelmek için samimi bir arzusu vardır. Kendi başına zafer kazanmaya çalışır. Sonra doğru olanı yapmak istediğinde kötülüğün elinin altında yattığını belirttiğiniz şeyle yüzleşir. Bu mücadelenin sonuna geldi. Ağladı ve şöyle dedi: Benim olduğum zavallı adam, beni bu ölüm bedeninden kim kurtaracak? O kendisini kurtaran şeyi aramaz ama dediğiniz gibi o bir kişi arıyor.
İnsana özlem duyuyordu.
Sonra, bundan hemen sonra bu kişiyi buldu. Rabbimiz İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'ya şükürler olsun. Romalılara mektubun 8. bölümünde, bu büyük mektupta bedenden özgürlük ve hürriyetin kutsal ruh aracılığıyla gerçekleştiğini anlıyoruz. Evet, elçi şöyle der: Yaşam ruhunun yasası sizi Mesih İsa'da günah ve ölüm yasasından özgürleştirmiştir.
Mesih'te olan aynı yaşam ruhu, değil mi?
Kişi kutsal ruha sahip olması, yaşamında ona yol göstermesi ve ruhsal atmosferde zaman geçirmesine yardımcı olması için yer açmalıdır. Kolayca zafer kazanacak. Öyle değil. Çaba göstermem gerektiğini ya da inandıktan sonra kendi bedenime karşı olurum. Bir keresinde Rabbin hizmetkarlarından birinin bir şeyi yapmayı bırakmayı içtenlikle arzuladığımda kendimi o şeyi daha fazla yaparken bulduğumu söylediğini hatırlıyorum. Ne yapabilirim? Ne yapmalıyım? Teslim oluyorum.
Rabbe güveniyorum.
Kutsal ruha teslim oluyorum. Rab zaferli bir hayat yaşamama yardımcı olabilir.
Tanrı'nın lütfuyla. Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Bölümün sonuna geldik. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, Mika'nın peygamberliğinden 6. bölümün 8. ayetini sizlerle bırakacağım. Ey insanlar, Rab iyi olanı size bildirdi. Adil davranmanızdan, sadakati sevmenizden ve alçak gönüllülükle yolunda yürümenizden başka Rab sizden ne istedi? Rabbin istediği adil davranmak, iyiliği sevmek, Tanrınızla alçak gönüllülükle yürümektir. Sadece ibadetin dış görünüşüyle yetinmeyin. Tanrı'nın kabul ettiği saf bir ibadet, kefaretin temeline, Mesih'in kanıyla yıkanmaya ve Mesih'in çarmıhtaki işinde korunmaya dayanır. Aksi takdirde Rab ibadeti kabul etmez. İbadet ve günah birlikte Rab tarafından kabul edilmez. Sevgili izleyiciler, yeni bir bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.